Efendim.
Oğlan yok mu?
Kim? Mustafa mı?
Evet.
Evde yok, kim arıyordu acaba?
Sigarayı bıraktım.
Tamam bırak.
Ya canım bir de salçalı köfte çekti ki bugün.
Anlamadım.
Ya canım bir de salçalı köfte çekti ki bugün.
Siz yanlış yeri aradınız.
Oğlan yok mu?
Bir dakika, ben annesini çağırayım. Bir dakika.
Efendim.
Efendim?
Efendim.
Efendim?
Efendim.
Oğlan yok mu?
He?
Oğlan yok mu?
Yok. Siz kimsiniz?
Kimse değilim. Hiç kimseyim.
He? Ne?
Oğlan yok mu?
Oğlum yok.
Ne oldu?
Mustafa servise çıktı.
Sigarayı bıraktım.
He?
Ya canım bir de salçalı köfte çekti ki bugün.
Ne istiyor?
Canım bir de salçalı köfte çekti ki bugün.
Salçalı köfte.
Evet.
Salçalı köfte ben bilmiyorum ki.
Peki canım. Yarım kilo da yeter.
Ee, <laughs> o siz kimsiniz beni işle diyorsun şimdiki? He?
Senin bir sinirin var ya bugün.
Yok, sinirli değilim. Çok gayet sakinim yani.
Ya canım bir de salçalı köfte çekti ki bugün.
Ne?
Canım bir de salçalı köfte çekti ki bugün.
Salçalı köfte. Ben onu bilemiyorum ki nasıl olur salçalı köfte.
Oğlan yok mu?
Mustafa daha yeni çıktı.
Kaç gol attın bugün?
He?
Kaç gol attın bugün?
Ne golü? Oğlum siz saçmalıyorsunuz, ben telefonu kapatıyorum haydi.
Sigarayı bıraktım.
Yok bıraktıysan bana ne sigarayı bıraktıysan bıraktın.
Canım bir de salçalı köfte çekti ki bugün.
Salçalı köfte yok haydi. Sen saçmalıyorsun haydi.